Arkadaşlar, sınav sonuçlarını açıklıyorum. Kemal 31 puan almışsın. Alp 100 puan almışsın. Aferin yavrum. Mert 0 puan almışsın. Hocam, ben nasıl 0 puan aldım ya? Ben 100 puan bekliyordum. Ayrıca bütün soruları doğru yaptım. Bakalım mı o zaman tüm soruları doğru mu yapmışsın diye. Oğlum, birinci soruda 1 çarpı 1 kaç demişim. Sen de 11 demişsin. Hocam, kusura bakmayın da bunun nesi yanlış? 1 ve 1'i çarparsak 11 olur. İkinci soruda da güneş bir yıldız mıdır yoksa bir gezegen midir demişim. Sen de güneş bir günün eşidir yazmışsın. Hocam, bence bu da doğru. Gün eş. Adında söylüyor resmen. En sonunda da Atatürk kimdir yazmışım. Sen Atatürk altta bir Türktür yazmışsın oğlum. Hocam, bence bayağı mantıklı. Evet, o mantıklı oğlum. Ama senin beyinsiz olarak bu sınıfa kadar gelmen hiç mantıklı değil.